Cemaat-i Müslümin ihvanı din. Bakıyorsun derviş ismi, kıyafeti derviş ama hakikatte devrilmiş. Öyle mi cemaat? Zahirde bakıyorsun ilim ehli, alim ama hakikatte zalim. Zahirde bakıyorsun cömert, sadaka vermeye çalışıyor, yardım etmeye çalışıyor ama hakikatte gösterişçi ve riyakar. Yani ibadet edenler dahi, ilim sahibi olanlar dahi bu fesada düşmüş, bu nefsin hevasına düşmüştür diyor İsmet Garibullah. Kıymetli Müslümanlar, yaptığımız amellerin azı çoğu önemli değil, Allah için olması önemli. Allah'ın itibar edeceği amel sadece Allah için olandır. Riya için olan, gösteriş için olan neuzubillah değildir. Allah'ım bizleri razı olduğu amellere muvaffak eylesin. Alimi de abidi de diyor bu zamanda aynı. Hadis, tefsir, fıkıh kaldı nihanda. İnsanlar artık hadis ilmini bilmiyor. Tefsir ilmini bilmiyor. Fıkıh ilmini bilmiyor, merak da etmiyor. Merak da etmiyor. Kıymetli Müslümanlar, sizlere bu kardeşinizin bir tavsiyesi olsun. Bu kardeşinizin bir tavsiyesi olsun. Zaman öyle kötüye gidiyor ki, zaman o kadar kötüye gidiyor ki, alimlere muhtaç kalmayın derim ben size. İlim ehline muhtaç kalmayın derim ben size. Hocam ne demek istiyorsun? Şunu demek istiyorum. Artık alimi de abidi de yanlış yapabiliyor. Hata edebiliyor. Bu sebeple ilim okuyun. Rabbinizi siz tanıyın. Peygamberinizi siz tanıyın ki kimse sizi yönlendirmesin. Doğruyu, hakikati kendiniz görün. Kıymetli Müslümanlar, Mahmud Efendi Hazretlerimizin çok güzel bir kelamı var. Okuyun, okuyun. Son nefesim kalsa okuyun derim. Okumayan insan aldanır. Ayeti, hadisi bilmeyen insan aldanır. Yanlışa düşer. İyi yaptığını zanneder, doğru yaptığını zanneder, doğru kişiye tabi olduğunu zanneder ama hakikat öyle olmayabilir. Bu sebeple okuyun ya, okuyun. Doğruyu kendi gözünle görmen varken neden birisine mecbur kalasın? Neden birisine karşı ihtiyacın olsun? Okuma fırsatın var. Ayetleri oku, tefsirleri oku, hadisleri oku. Hocaların önüne diz çöküp bu işi tahsil edin. Hep beraber edelim.
Allah'ım bizleri ahir zaman fitnelerinden muhafaza eylesin.
Amin.
Ve bu fitne gün geçtikçe çıkacak, artacak, çoğalacak, insanlar dağılacak, bölünecek. Bu sebeple Müslümanların bir an evvel ilmi hemen tahsil etmesi lazım. Rabbini tanıması lazım. Peygamberini tanıması lazım. Mürşidi kamilleri tanıması lazım. Tarikatı, şeriatı, hakikati tanıması lazım. Allah'ım bizleri bu hususta muvaffak eylesin.
Amin.
Kıymetli